Bu herkesin hikayesi. İlk kez Hicaz'ın çöllerinde söylendi. Bir varmış, bir yokmuştan daha evveldi. Mabedin duvarları dikilmeden bütün çöl mabetti. İnsanlar gökteki yıldızlara yakındılar. Onları tutmaya umutluydular. Bu hikayeden payınız ne kadar eksikse o kadar eksiksiniz. Hikayemiz evvel zaman içinde başladı. Hikayeyi evveldi bu. İlk hikaye. Her şey bu hikayeyle başladı, buradan doğdu. Bir vardı, hiçbir şey yoktu. Her şey o birden hasıl oldu. Bir gün bir adam yarattı Allah. Adı Adem. Onu halife kılacaktı. Bu yüzden ilahi suretle yaratıldı adam. Adem bir çekirdekti. Ona ruhundan üfledi. Esma-i külliha verdi. Melekler ona secdeye çağrıldı. Alem ayakları altına serildi. Adem birdi o vakitler. Bütündü. Esması külli idi, hiç eksiği yoktu. Mutmaindi. O vakitler Havva neredeydi? Görünürde yoktu. Ancak her şey görünürden ibaret değildi. Havva vardı. Adem'in içindeydi. Kalbinin civarında, sol cenahında, batındaydı. O vakitler Adem zahirdi, Havva batın. Esma-i külliha bu bütüne verilmişti. Zahir ve batın. Melekler bu bütüne secde etmişti. Min ruhi bu bütüne üflenmişti. Mutmain olan bu bütündü. Onlar birdi ve hiçbir şey eksik değildi. Sonra çekirdeği çatlattı Falikul Habbi ve Neva. Havva'yı Adem'in sol cenahından çıkardı. Havva batından zahire çıktı. Zahire çıksa da Havva'ya hep batında kalmak, bir eve, bir örtüye, bir gönle gizlenmek yakıştı. Adem onu gördüğüne ünsiyet etti. Çünkü o ondandı, tanıdıktı. Yeri göğsünün sol yanındaydı, kalbindeydi.
Şimdi orada bir boşluk kalmıştı. Adem o boşluktaki eksikliği hissetti, içi sızladı. Kopan şeyle beraber adamın sol yanı güçsüzdü artık. Sol eli atıl, onun gücü Havva'da kalmıştı. Havva'ya meyletti. Görünürde meyl Havva'ya idi. Esasda meyl kendindeki eksik parçaya, kendine, eksiği tekmile ve bir olmaya yöneldi Adem. Evvelce olduğu gibi mutmain olmaya. Havva batından zahire çıkınca Esma-i Külliha ayrıldı. Celal kısmı Adem'e, Cemal kısmı Havva'ya pay edildi. Allah onları yeryüzünün uzak parçalarına yerleştirdi. Birbirlerini uzun zaman görmediler ancak unutmadılar da. Adem, Havva'yı unutsa kendini unuturdu. İnsan kendini hiç unutur muydu? Eksik parçasını aradı Adem ve zorlu yollardan ve çabalardan sonra buldu nihayet. Bulduğu sadece eksiği miydi? Öyle ya. Adem'in eksiği neydi? Onun eksiği kendinden ayrılan isimlerdi. Onları parça parça doğada gördü. Cemal'in izlerini takip etti. Havva'yı öyle buldu. Hiçbir cemal parçası Havva'nın yerini tutmadı. Cemal hiçbir yerde Havva'daki kadar parlamadı. Havva'nın sürdüğü iz ise Adem'e yani Celal'e doğruydu. Havva aczini bildiği ölçüde kudrete, güzel olduğu ölçüde heybete, yumuşak olduğu ölçüde haşyete hayran oldu. Ademler Havva'daki Celal sevgisini asla anlayamadılar. Hiç kimse Celal'deki cemali Havva gibi göremedi. Ama Havva Adem gibi yol kat edemedi. Onun yolu Cidde'den Mekke'ye kadardı. Celal'in ve heybetin karşısında insanın bacakları titrerdi. Titrek bacaklarla ancak o kadar yol aldı Havva. Adem'in yolu Diyar-ı Hind'den Mekke'yeydi. Allah gücü kime verdiyse onu daha çok yürüttü. Adem yürüdü, Havva bekledi. Adem harekete geçti, Havva düşündü. Böylece Ademler Havva'ların peşine daha çok düştüler. Havva'ya ise dua etmek ve özlemek düştü. Adem Havva'sız boş kaldı. Havva Adem'siz yurtsuz. Her Havva bir Adem'in sol yanından çıkarıldı. O ancak onun eksik parçasıydı. Adem'in Havva'ya özlemi, bütünün parçaya özlemiydi. Havva'nın Adem'e özlemi, sıla hasreti. Havva Adem'in arzusuydu. Adem Havva'nın emini. Kadın doğru adama güvendi, onun için el emin Adem'di.
Dünyanın toplamından çok arzu ettiğiniz biri var mı? İşte o Havva'dır sizin için. Sizi sizden bile koruyacağına güvendiğiniz biri var mı? İşte o Adem'dir sizin için. Adem, Havva'nın adına arzu dedi. Havva Adem'in adına emin. Bütün hikaye yeryüzünde Ademlerin Havva'ları bulma, hangi Havva'nın kendi kayıp parçaları olduğunu anlama çabalarından ibaretti. Adem'in gücü nispetinde işi zorlaştırılmıştı. Onun için doğru kadını bulmak da zordu, onu bağrına basmak da. Havva içinse iş sadece buluşuncaya kadar zordu. Çünkü Havva'yı en çok yersiz yurtsuzluk yoruyordu. İçine girip yerleşeceği gönlü bulunca hemen tanıdı Havva. O gönlü evi gibi çekip çevirmeye, imar etmeye koyuldu. Buluşunca yitirdikleri cennetten bir parça buldular. Ona zahirde aile dendi, batında itminan. Birlikte bir oldular, biri buldular. Zaten tüm ikilik biri bulsunlar diyeydi. Onların hikayesi Rabbena zalemna enfüsena dedikleri sürece illaki hüsnü hatimeydi. Bir olunca cenneti buldular. Bir olunca Esma-i Külliya'yı bildiler. Bir olunca halife oldular. Ne varsa birdeydi. Her şey o birin içindeydi. Yola birlikte koyuldular. Esma mertebelerini birlikte gördüler. Biri diğerine aynaydı. Yitik cennete hep o aynada baktılar. Adem Havva'nın aynasında yansıyınca ayna ve görüntü bir oldu. İsimler tamam oldu. Gördükleri ne kendileriydi ne öteki. Gördükleri ikisiydi. O aynada ikisi bir şeydi. Umuttu biri ötekine. Birbirlerinin gözlerinde ona baktılar. Biri düştüyse öteki kaldırdı. Biri korktuysa öteki sarıp sarmaladı. Birbirlerine gördükleri hakkı anlattılar. Anlattıkça çoğaldılar, dinledikçe hakkı her birinin bir tek görmedikleri yerden kavradılar. Onlar birlikte ona bakan iki göz oldular. Ne zaman iki oldular, mutsuzdular. Her ikilik acıtırdı. İki, ayrılığın sayısıydı. İnsan kendini unutmadığı sürece kayıp parçasını da, yurdunu da unutmadı. Adam kadını, kadın adamı. Birden kopmuş birer ince sızıydı ikisi. Bu aslında hepimizin hikayesiydi. Kimine göre umut veren bir gerçek, kimine göre toz pembe bir hayaldi. Kimi bulduğu eksiğini tamamlandı, kimi eksik nedir bilmeden nebat gibi yaşadı. Kimi bir ömür çölde onu aradı. Benim için bir masaldı, her gece yatmadan anımsanan.
Belki gökte asılı bir yıldız, perde aralanıp göz kırpışına bakılan, bir tat, cennet kadehinden tadılan, dudaklarıma dokundu ve gitti. Kuşkum yok. Ağzımdaki tat gerçekti. Hiç bitmeyecekti. Bu tat, sonsuzluktan gelen bir işaretti. Hoşça kal.
Ne vakit gelsen aklıma, bir yıldız düşer içime. Seni görürüm o anda, yar yağmur avucuma. Gidersen doğmaz güneşim, sarar gözlerimi acı bir telaş. Gitme desem canım, kalır mısın benimle? Gitme desem canım, sever misin beni yine? Gitme, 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 ah gitme. Gitme, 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 ah gitme. Geceler sabahsız, ömrüm baharsız. Sensiz kalırsam ölürüm yalansız. Geceler sabahsız, ömrüm baharsız. Sensiz kalırsam ölürüm yalansız. Gitme, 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 ne olur gitme, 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 ne olur.
Kıvrım kıvrım saçların ıslanır ben dokununca. Ne vakit gelsen aklıma durdururum zamanı. Gidersen doğmaz güneşim, sarar gözlerimi acı bir telaş. Gitme desem canım, kalır mısın benimle? Gitme desem canım, sever misin beni yine? Gitme, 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 ah gitme, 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 ah gitme. Geceler sabahsız, ömrüm baharsız, sensiz kalırsam ölürüm yalansız. Geceler sabahsız, ömrüm baharsız, sensiz kalırsam ölürüm yalansız. Gitme, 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 ne olur gitme, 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 ne olur gitme, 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 ne olur gitme, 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 ne olur.